Bakalım nasıl bu aşamaya kadar gelmiş. Fırıncılıktan kimdir sahibi efendim? Siz misiniz? Fırının sahibi siz misiniz efendim? Bir, bir, birbirinize top atıyorsunuz. <laughs> Ortağız. Demek ne kadar zor geldi size, neden?
Hayır, ben dedim de siz e, duyamadınız herhalde trafikten dolayı.
Vay, Karadeniz zekasının bir örneğini burada görmüş oldum ben şimdi. Yakaladım. Peki efendim, ben dedim ki bu bina daha önce hamam olarak yapılmış, inşa edilmiş. Sonra fırın olarak yine tamam sıcak bir hizmet <laughs> ama tam başka bir meslek grubunda fırın olarak e, hizmete devam ediyor. Kaç yıldan beri fırın olarak çalıştırıyorsunuz bu binayı?
Vallahi bu Hafız Bey daha e, eskidir burada, bilir.
Ben söyleyeyim, burası evet doğrudur, f- e, hamam olarak tertip edilmiş fakat hamam olarak kullanılmamış hiçbir şekilde. Sadece bir yıl gibi süre kullanılmış. Ee, daha sonra da boşaltılı durumdaydı. Biz fırına çevirdik. Ee, iki bin dokuz, iki bin bir yılından sonra da fırın olarak faaliyet gösteriyor.
O zaman bayağı bir atıl kalmış uzun yıllar.
Doğru efendim. Aşağı yukarı belki yirmi yıl gibi atıl kalmış.
Burada hamamcılık, hamamcılık kültürü yok o zaman.
Maalesef efendim, doğrudur. Maalesef yok hamamcı kültürü. Daha sonra alt tarafı da bir süre belediye tarafından mezba olarak kullanılmıştı. Biz aldığımızda mezba olarak kullandık. Daha sonra dizayn ettik biz. Fırın olarak dizayn ettik. Ee, şu anda da aşağı yukarı on bir yıldır fırın olarak hizmet veriyor.
Peki dizayn ettik derken yani bunun e, dizaynı nasıl oldu? Yani hamam bambaşka bir şey çünkü bina hamam olarak e, hazırlanışı bambaşka bir şey, fırın olarak bambaşka bir şey.
Biz sadece e, içerisinde dizayn ettik. Ya sadece içerisinde dizayn ettik. Çok fazla e, binanın dış dokusuna zarar vermeden sadece iç kısmında dizayn ettik. O da çok zor olmadı.
Sevgili seyirciler, yörenin en önemli özelliklerinden biri de meyve kurutumu, pestil, köme. Şimdi öyle bir reyondan sizlere muhteşem görüntüler aktarıyorum. Dut, e, incir, üzüm, kayısı, aklınıza gelebilecek her meyvenin burada kurutulmuşunu görmek mümkün ve tamamen yöre meyvesi değil mi bunlar efendim?
Evet, evet efendim. Yörenin bak ayvası, armut, dut kurusu, kayısı kurusu, vişne kurusu, kızılcık kurusu, e, erik kurusu, siyah, tamas deriz biz buna. Dut, küme, pestil, incir var kurutulmuş, e, fasulye var.
Bu ne?
Bu da buranın üvez deriz, hurma deriz burada.
Aa, evet. Şunu bir yakın görebilir miyiz?
Buranın hurma.
Evet, buraya özel bir hurma. Kışın çerezlik muhteşem bir lezzettir. Ben tatmıştım daha önce, biliyorum. Şimdi sadece meyve değil, artık ilerletmişler ve sebzeyi de kurutmaya başlamışlar. Meyve ve sebze kurutulması Anadolu geleneğidir. Bunu biliyoruz hepimiz. Yani Anadolu kadını e, sebzesini ve meyvesini kışın tüketmek adına kurutmuş ve bu kültür ta Orta Asya'dan, Türk akınlarından, Türk boylarından günümüze kadar gelen bir kültürdür. Türk kültürüdür. Bunu biliyoruz.
Burada e, reyonlara Yusufeli'de artık bölgenin fasulyesi şu şekilde kurutulmuş olarak reyonlarda yerini almaya başlamış. Bu yeni bir yaklaşım, daha önceleri yoktu. Yeni bir yaklaşım. Bunların nasıl pişirildiğini biz bilmiyoruz yani. Onu öğrenelim. Bunu nasıl, mesela ben zeytinyağlı fasulye yapacağım. Bu kurutulmuştan nasıl yapılır bu?
Bu zeytinyağlı değil de bu şöyle yapılır. E, et, et etle yapılır.
Ya beni illa ete zorluyorlar. Ben zeytinyağlı besleniyorum. Zeytinyağlı yapacağım işte.
Ha, o tazesinden, tazesinden olur. Bundan değil.
O zaman benim mutfağıma bu giremez.
Heh, tamam, o tazesi.
Etoburların mutfağı içinmiş. Benle hiçbir alakası yokmuş. Onun için ben fazla tarif almıyorum efendim. Etle pişirecekmişsiniz. Oradan bir kavanoz geldi bize. Nedir bu?
Bu yörenin çaşırı. Bu yörede heh, evet doğru.
Ha, Artvin'de ben bunu çekmiştim. Birkaç sene önce.
Bu birkaç senedir satıyoruz zaten.
Bu,
Çok güzel. Genelde şeker hastalarına yarıyor bu.
bu bitki nerede yetişir?
Bu yüksek e, dağlarda, yüksek dağlarda olur.
Onu söyleyelim.
Burada değil yani.
Ee, bu rakımı çok yüksek olan dağlarda yetişen bir bitki.
Evet. on beş yirmi gün sonra.
Bunu salamura yapıyorsunuz.
Tabii salamura tuzla güzel acı şeyini alıyorsun biraz. Ondan sonra da tuz koyup böyle salamura yapıyorsun.
Evet, ben bunun tadına bakmıştım turşu niyetine. E, lakin benim damağıma her sebze çok uygun e, geliyor olmasına rağmen bunun tadı biraz sert gelmişti. Onun için onu şöyle yan tarafa eledikten sonra bu nedir?
Bu da dut pes, pekmezi. Dut.
Yine yörenin organik ürünlerinden.
Evet, yöre, yöresel. Tabii tabii, oraya hiçbir katısı yok. Sadece dutu kaynatıyorsun, e, pekmez oluyor.
Bir şey soracağım. Bunlar evlerde mi hazırlanıyor yoksa bir fabrika kurdunuz mu buraya?
Yok, fabrika yok. Biz, biz kendimiz yapıyoruz burada. Burada fabrikayla işimiz yok bizim.
Öyle mi? Yani organiğin bu kadarını da beklemiyordum. Bir fabrika belki bu bölgede bu konuda hizmet veriyor diye düşünmüştüm ama demek ki evlerde yapılıp
Farklıdır zaten fabrikayla da bu e, elde yapılan pekmez farklıdır. Müşteri de seçiyor zaten.
ey şehirlerde boğulan vatandaş gel, gel, organik ürünler reyonundayız. Gel bakayım. Şimdi bunu da şöyle kaldıralım ve Ege'den daha ziyade soframıza gelen zeytin çeşitlerinin bir çeşidi de Yusufeli'de.
Buranın, buranın, bu zeytin buranın.
Bunun özelliği nedir? Ne kadar zeytin üreticiliği konusunda bir tarım geliştirilmiş burada?
E, bu dere tamamen zeytin var yani bu, buraya aşağı tamamen zeytin var. Çok var tabii. Ne kadar olduğunu bilmiyorum da zeytin var yani üstlerinde çok zeytin.
Yani siz bunu kendinize yetecek ve satacak kadar yetiştiriyor musunuz?
Satıyoruz, satıyoruz, satıyoruz. Çok satıyoruz.
Nerelere mesela gidiyor zeytinleriniz?
Ee, dışarı gidiyor. Bursa'da zeytin var, İzmir'de zeytin var. Buradan alıp götürüyor vatandaş. Bak bunları hep dışarı satıyorum.
Hı hı.
Buranın zeytini yani. Buranın tamak Belki daha değişik.
Yani Yusuf Yusufeli'de başka zeytin satılmaz mı? Sadece kendi ürünleriniz mi?
Başka zeytin satılır, orada şey var kutuların içerisinde. O zeytinin de alan var. Ama genelde bu tercih yapılıyor.
Ama en çok bunu satıyorsunuz.
Tabii.
Peki yörenize uygun ve burada üretilen başka bir ürün var mı efendim? Orada lokumlar falan görüyorum. Bunlar burada üretilmiyor sanırım.
Bunlar üretilmiyor ama böyle satıyoruz yani biz. İkram bunlar.
Ve ıhlamur.
Şunlar bak burada.
Heh, şöyle kameramız döndüğünde görecek ki of ben bunu çok seviyorum. İşte ben bunu çok seviyorum. Bunun adı silor.
Bir bayan orada yapıyor, bize satıyor.
Yine evde yapılıyor değil mi?
Tabii tabii bayan.
Bunun adı silor. Ben size tarifini vereyim çünkü aldım tarifini, evde uyguladım, yaptım, yedim. Hmm. Efendim bunu şöyle dik dik, tamam mı? Dik dik tepsiye düzüyorsunuz. Umarım doğru anlatacağım.
Doğrudur.
Efendim ondan sonra üzerine tereyağını eritip döküyorsunuz.
Evet doğrudur.
Doğrudur. Ee, ondan sonra üzerine yoğurt döküyorsunuz.
Evet doğrudur.
Ve bunu ıslattıktan sonra fırına veriyorsunuz.
Hafif fırına veriyorsun, işte yoğurdu koyup üstüne tereyağı. Yani şeyden önce yoğurtu koyacaksın, ondan sonra tereyağını.
Önce yoğurdu koyup sonra tereyağını koyuyormuşuz. Ben ters yaptım. Peki daha üzerine daha üzerine ben bunun bir de aa, pul biber yağı yakıp döktüm.
İşte yağın içine, yakın içine katarsan daha güzel olur.
Muhteşem bir lezzettir. Bunu da tavsiye ediyorum. Adı Silor olarak raflarda yerini almıştır. Ve ceviz tabii ki yörenin olmazsa olmazı. Şurada
O da lavaş.
yine benim yine benim damak zevkime uygun yerli lavaşlar bulmak mümkün ve balı konuşmuştuk.
Yerli yani.
Fasulye size mi ait efendim?
Evet bizim İsveçli.
Yusufeli'nin fasulyesinin bir özelliği var mı? İspir'inkinin var da.
Ya aynı zaten İspir'le buranın bir farkı yok ki yani. E, komşu ilçeyiz. Aynı.
Aynı lezzette değil mi?
Aynı. Yöre aynı.
Evet. Peki burada tabii yine sizlere ait zeytinleriniz var.
Peynir.
Peynir çeşitleri yine yöreye ait.
Yöresel olanlar var. Bak şu kuru peynir var.
Mesela hangisi?
Şu kuru peynir var.
Kuru peynir diye satılan bir peynir buraya ait. Ama bu, bu çok...
Çok serttir.
Nasıl yenir bu?
Bunu dö döveceksin. Öyle yiyeceksin yani bir şeyle ağaçla falan döversin.
He, yani benim gibi cılız bileklilerin işi değil bu.
Ha yok. Tabii tabii.
Güçlü bileğiniz varsa alıyorsunuz elinize döveceğiniz bir taş veya keser. Bu peyniri dövüp öyle yiyorsunuz.
Evet doğru.
Öyle mi efendim?
Doğru.
Çok ilginç. Çok ilginç. Yani e, öyle her benim diyen o peyniri yiyemez. Peki çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Buradan da aktaracaklarımız yöreye ait bunlardı. Bakalım yörenin bir de tarihi dokusu var. Kiliseler ve kaleler var. Ulaşabildiğimiz kadarına ulaşacağız ve buradan size buram buram tarih aktarmaya devam edeceğiz.
Sevgili seyirciler, şu anda Yalçın Kayalıkları aşıyor ve yol boyunca e, zorlu kulvarlardan geçip İşhan Kilisesi'ne sizleri götürmeye çalışıyoruz. Zorlu yollar, yolların e, Yalçın Kayalıklar arasından özenle e, e, insan eliyle yapılmış olması e, daha eski tarihlere tabii ki dayanır. Çünkü o kiliseyi oraya yapmak için bir yol kullanılmış eskilerden ve o yolun üzerine yeni yol inşa edilmiş. Şu anda arabayla gidiyoruz biz ama yine buna rağmen oldukça zorlu yollardan geçiyoruz. İşhan Kilisesi'nin e, şu anki kalıntıları görülmeye değer olduğunu söyledi Yusufeli halkı bize ve biz de bu görüntüleri sizlerle paylaşmak için işte bu yollardan e, hedefe ulaşmaya çalışıyoruz.
Kurban sana manamo, hasrete alışır mı da kurban sana manamo. Severken ayrılanlar emanam manamo. Severken ayrılanlar da emanam manamo. Mahşere kavuşur mu kurban sana manamo? Mahşere kavuşur mu kurban sana manamo?
Sevgili seyirciler, şu an İşhan Kilisesi'nin üzerinde bulunmaktayım. Kilisenin inşası altı yüz kırk bir yılında başlamış ve yirmi yıl devam eden bir süreç sonrasında kilisenin tamamı e, yapılmış. Daha sonraki yıllarda, ilerleyen zamanlarda tahribatlar söz konusu oldukça üzerine yeniden yapılandırılma yapılmış ve bu tarihi eser Yusufeli'nde e, bütün turistlerin dikkatini çekiyor ve akın akın buraya turist çekebilen çok e, nadide, çok özel, çok güzel de bir e, mimari yapıyla insanları bünyesinde toplayabiliyor. Müthiş bir tarih var burada ve ben bu tarihin şu ana kadar dimdik ayakta durması için e, verilen bütün çabaları takdir ederken bundan sonrası için de e, şu görmüş olduğunuz e, kırık dökük ve içerideki harabiyetlerin de e, gözümüze çarpan harabiyetlerin de giderilmesiyle yeniden bu binanın dimdik ayakta durabilmesinin sağlanmasını bütün kalbimle istiyorum. Tarih benden önce de vardı, benden sonra da olacak çünkü önemli olan her türlü tarihi koruyabilmektir.
Yine aynı tarihlerde şapel olarak burası dizayn edilmiş ve burası da papazların bulunduğu, belki de fikir alışverişi yaptığı, konuşmalarını sürdürdüğü, bir araya geldikleri bir inşa. Bu inşanın içerisi tamamen harap olmuş durumda. Görmüş olduğumuz bütün tarihi yapıların atıklarının temellerinde milletimizin aradığı ve büyük bir sevdası olan hazine kültürü var sevgili seyirciler. İşte burada da yine o hazinenin arama çalışmaları yapılmış. Fakat bir noktaya kadar geldiklerinde e, jandarmalar olaya el koymuş, üzerini kapatmış ve burası köylüler tarafından da bu anlamda korunuyormuş. Tarihimize işte biz ne yazık ki böyle sahip çıkıyoruz. Tarihimiz derken şu anda e, benim kendi tarihim olması e, gerekmiyor ama yaşadığım topraklarda benden önceki medeniyetin de tarihini aynı duyarlılıkta korumak gerektiğine inananlardan biri olarak söylüyorum. Sevgili seyirciler, Yusufeli insanının ağaca olan duyarlılığını burada görmekteyiz. Burada bir işletme sahibi işletmesinin inşasını yapmış. Lakin bu binayı buraya kurarken şu ağacın oradan kesilmesi gerekiyor ki binayı yapabilsin. Fakat ağaca olan sevgisi o kadar ağır basıyor ki ağacı binanın içinden yürütmeye karar vermiş ve etrafından duvarı örmüş. Şu görmüş olduğunuz ceviz ağacının yaşamasına bu anlamda izin vermiş.